Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Z sesiyle ilgili hece okuma çalışması yapacağız. Siz de bu çalışmaya katılın. Yüksek sesle tekrar edin. Haydi başlayalım. A, Z, Az, E, Z, Ez, İz, İz, Oz, Oz, U, Z, Uz, I, Z, Iz, Ü, Z, Üz, Ö, Z, Öz, Z, A, Za, Z, E, Z, Z, I, Zi, Z, O, Zo, Z, U, Zu, Z, I, Z, Z, Ü, Zü, Z, Ö, Zö. Şimdi de hecelerimizi daha hızlı okuyalım. Gösterdiğim heceyi benden önce okumaya çalışın. Az, ez, iz, oz, uz, ız, üz, öz, za, ze, zi, zo, zu, zı, zü, zö. Heceleri benden önce okuyana kadar videoyu tekrar tekrar izleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.